Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapacağız?
Boyama.
Başlayalım.
Hadi.
Buyurun. Efendim kızım, başladım şimdi. Boyamada kullanacağımız malzemeleri sayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, bir, iki, üç.
dört. Şimdi neler varmış kızım? Bir, iblik.
İki tane.
Evet.
Üç tane var. Alacağım mı?
üç dört tane fazlasıyla ip kullandık.
Alacağım mı? Bana mı?
İp kullanacağız.
Bana mı?
İplerimizi boyayacağız. Burada resim defterimiz ve boyalarımız var. Kullandığımız malzemeler bunlar da. Ee, şimdi başlıyoruz. Bakalım Ela'yla nasıl bir işlemler yapacağız.
Hadi hadi hadi. Hadi ben bunu aldım anne.
Tamam, fırçayı. Önce ipimizi tutar mısın Ela'cığım?
Ay, anne nereye gittin?
Ela'cığım ipimizi tuttun mu?
Tuttum.
Evet, öyle tut. Ben de boyayacağım.
Bir bakalım. Bu da kırmızıdan al.
Tamam, biraz da kırmızıdan alırız. Getir bakalım. Tutuyor musun? Birkaç renk bunları boyayacağız.
Anne ben buyum ya. Anne ben buyum mu?
Sırasıyla yapalım. Bunu önce ben yapayım, sonra sen boya, olur mu?
Onusunu sen tut. Bitti mi?
Şimdi bir renk daha yapalım bunu. Hatta iki renkli yapalım, olur mu?
Şunu da yap. İki tane mi?
Evet.
Aa bunlar kalmamış.
Böyle olmuyor.
Bak geri yaptım.
Evet, boyadık şimdi. Biz iki rengi boyadık.
Bırakayım mı?
Şu şekilde bırakacağız Ela'cığım defterimizi.
Niye? Niye anne?
Şimdi ucundan tutar mısın? Yardım eder misin bana?
Bu da mı?
Evet. Şöyle kapatacağız.
Niye?
Bir dakika. Şöyle. Üstüne bastırıyoruz. Bastırdık. Şimdi oradaki ipi bulup çeker misin Ela ucundan?
Buna. Anneciğim ya.
Evet, altını aç. Altını aç. Oradan ucunu bul. İpin çek hadi. Çek bakalım nasıl bir şekil çıkacakmış bakalım. Ama ipi çekmen gerekiyor önce. Bak şöyle göstereyim sana. Şu ucunu tut. Tamam mı? Şu ucunu tut. Bir dakika. Tuttun mu? Çek hadi. Çek çek. İyi, iyi çek. İyi çek. Aferin. Çek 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 kızım.
Elinden çıktı. Bir daha çek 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 çek. Şimdi onu istersen masamıza bırakalım. Masamıza bırakalım. Yere koymayalım, kirlenmesin yer.
Şimdi bu.
Şimdi bakalım, hayır, içerisinde nasıl bir şekil çıkmış.
Şimdi ben.
Aa! Ay ne kadar güzel bir şekil yaptık biz, değil mi?
Şimdi ben de.
Bir dakika, bir tekrar bakalım. Ay ben çok beğendim.
Ben de ben de. Anne ya. Bana sıra. Bana sıra anne ya. Ne oldu?
Bakın. Çok güzel bir şekil çıktı ortaya.
Anne ben de.
Bir daha mı yapalım?
Ben, ben ne yapayım sana? Tamam.
Nasıl?
Böyle iple böyle tutacağım. Ben de keseceğim.
Tamam, bir dakika. Ela'cığım tekrar tutar mısın? Farklı bir renk seçelim bu sefer, olur mu?
Olur. Dur şuradan tutayım.
Tamam, istediğin yerden tutabilirsin.
Anne ben yapayım mı ya?
Dur ben o zaman fırçayla boyayayım. Mavi alalım mı mavi?
Evet, bana var, bana var.
Al bakalım.
Olmuyor ya.
Ver ben yardım edeyim. Biraz da ben yapayım.
Aa, susadı. Anne ben kırmızı yapayım mı ya?
Bir saniye. Önce bunu yapalım da ondan sonra sen yap. Biraz daha alalım. Tut canım, sıkı tut. İpimizi sıkı tutar mısın Ela? Sıkı tut. Böyle bak, buradan tutabilirsin. Tut canım.
Şimdi de fıstık düşüyor. Yer fıstığı ağaçta yetişmez ki.
Kırmızı mı yapalım bir de?
Evet evet, şundan şundan. Heh, bundan.
Peki. Birkaç renk yapalım. Çok güzel olur öyle, değil mi?
Anne.
Yani bir renk daha alalım.
Kedi ceviz yemez ki.
Başka hangi renk alalım Ela'cığım? Yeşil.
Evet. Anne ya ben yaptım.
Al canım. Ben tutayım, sen yap hadi. Hı, sıra bende. Tutar mısın? Çok sıçradı bak, üzerimize sıçradı.
Cevizi de çok sever.
Anne. Eli mi?
Ellersen elin boya olur.
Üç.
Tamam. Karış ya. Ya ben yapayım mı?
Ama önce baskımızı yapalım. Ondan sonra da sen yap.
Hı.
Gel.
Yok ya.
Gel. Tut bakalım ucundan.
Yok yok.
Anneciğim tutar mısın şöyle? Şunu tut.
Aa.
Sen bilirsin. Ben koyuyorum o halde. Şöyle sana ipi tutman için bırakıyorum.
Bak bak böyle çekeceğiz.
Evet, böyle çekeceğiz. Tuttuk tuttuk, bastırdık bastırdık bastırdık. Evet, çekiyor Ela. Aç bakalım Ela'cığım, nasıl bir model çıkmış? Ay, çok güzel.
Modeli çok güzel ya. Bir de ben.
Evet, bir de sen.
Tamam.
Ela, sarıyı gösterir misin?
Hadi. Ay, pardon.
Hayır, o yeşil.
Evet, yeşil. Aa, bunu mu yapıyordum?
Defteri mi yapıyorduk, ipi mi yapıyorduk ya? Yanlış oldu ya.
Ya.
<laughs> Efendim, bak şöyle yapalım.
Anne, bir yapacağım. Dur.
Önce içindeki boyayı çıkartalım. Bak bu hangi renk anneciğim? Bu bir dakika, çünkü içindeki renk görünmüyor ki ne oldu, değil mi?
Funny.
Biz şöyle silmeye çalışalım, çalışalım, çalışalım. Çok boyama yaptığımız için renkler birbirine karışmış. Aslında bunun içindeki sarı biliyor musun?
Evet. Ama bıçağı böyle keseceğim ha. Elim yok. Eli yok.
Evet.
Anne var var var.
Bir saniye, daha olmadı ki renk. Sabırsızlanıyor musun? Sabırsızlanıyor Ela. Rengi ortaya çıkartmaya çalışıyoruz ama rengimiz gitmiş. Bakalım yine de hangi renk çıkacak görelim, değil mi Ela'cığım?
Çıktı.
Tutar mısın? Tutar mısın? Bir de ince iple yapalım.
Ya anne ben yapacağım.
Ama bu boyanmıyor. O zaman bu boyanmıyor Ela'cığım. Şu ipi, iple yapalım.
Ama
Şunu tut tekrar. Ben tutayım, sen keser misin?
tamam.
Ela'cığım ilk defa makas tutuyor. Değil mi?
Bitti.
Aferin sana. Şimdi hayır hayır tutacaksın.
Ne? Yok ben keseyim.
Bir başla.
Tamam kestik ama zaten ki. Daha fazla kesmemize gerek yok. Ama yalnız makası sadece yanımızda büyükler varken alıyoruz değil mi Ela'cığım? Annelerimiz, annemiz yanımızdayken alıyoruz değil mi makası?
Ela. Bir daha yapacağım.
Ama beni dinliyor musun bak, makası sadece annemiz varken alıyoruz değil mi?
Anne ben ya.
Önce seninle anlaşalım bak. Diyorum ki makası sadece annemiz varken elimize alıyoruz. Doğru mu? Tamam. Şimdi makasla işimiz bitti. Onu bırakır mısın?
Anne ben ben ben.
Şimdi bu hangi renk?
Sen ne yapıyorsun?
Bu turuncu kızım.
Turuncu, turuncu.
Biz turuncuyu çok seviyoruz. Seviyor musun sen de turuncuyu?
Evet.
Turuncuyla ilgili bana bir tane meyve, meyvelerden portakal hangi renk Ela?
Aba. Portakal.
Portakal hangi renk? Turuncu mu? Turuncu mu?
Turuncu.
Evet, aferin sana. Çak! Bir daha boyamamıza devam ediyoruz. Bunu şimdi birkaç renk yapalım, olur mu? Daha güzel bir şey çıkacak ortaya. Şimdi de bu hangi renkmiş? Bu rengi ben de bilemedim. Çok gitmiş artık renkler. O kadar karışmış, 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 karışmış birbirine.
Anne ya. İstemedim ya, yoruldum. Anne yoruldum ya, yoruldum.
Şimdi bir dakika az kaldı zaten. Bunu yapalım. Başka yapmayacağız. Tamam mı?
Şuna ben bunu yapacağım.
Tamam. Anlaştık. Bu hangi renk Ela'cığım? Açık yeşil.
Mami.
Açık yeşil. Bak iyi bak.
Aşk gelir. Aşk yeşil.
Evet.
Bu mami.
Açık yeşil. Bu mavi.
Mami. Bu
Bundan sonra da mavi renk alalım mı yanına?
a ne lan lan. Bırakayım mı?
Bırak. Şuradan tut biraz da.
Yok ya.
Şuradan anneciğim, şuradan. Hem elin, elin de boya olabilir. Yıkarız gel. Şu eline tutar mısın kızım?
Yukarısı değil mi ya?
Evet yıkarız. Şimdi hangi renk alalım?
Şundan.
Bu hangi renk?
Mami turuncu.
Hayır.
Çilek de.
Evet yani pembe.
Pembe, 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 pembe.
Pembe pembe pembe.
Elimi de boya et.
Boyayım. Aha, eli de boyandı.
<laughs> Şuna. Tabii de ay bu kalmamış. <laughs>
Hem kendimizi boyuyoruz hem ipi boyuyoruz.
Yuvayacık.
Bir de mavi mi alıyorduk biz? Bu hangi renk şimdi?
Evet, şu beyaz.
Mavi değil mi?
Mami bana da şundan.
Tamam dur. Getir diğer boyamadığımız tırnağını yapalım. Başka tırnağını verir misin?
Hmm.
Tamam.
Şimdi bu.
Bunu da
<laughs> Şunu.
başka renk de yaparız. Bir saniye.
Şunu. Ha, bunu unutmuşsun. Yap.
Bir dakika anneciğim. Onu da farklı yapalım. Şimdi hangi renk? Lacivert.
Evet, şimdi bunu da
Ama tutuyorsun değil mi ipimizi de?
tutuyorum. Şimdi <laughs> şimdi yap.
Çok mu sevdin?
Evet. Ay bunu unutmasın.
Getir onu da boyayalım.
Ay anne ya yoruldu.
Çocuklarımıza böyle oyunlar yapabiliriz. Küçük kaçamaklar eğlenmesi açısından.
Şunları.
Hepsini boyayabiliriz hatta böyle bakın. Böyle. Çünkü çok eğlenceli oluyor değil mi kızım?
Şuna.
Şunu da.
Ellerimi boya boya. Bak şimdi.
İpimizi bitirelim, diğerlerini de öyle yapalım. Tutar mısın?
Yok ya, elimi yapıyorum.
Tamam. Elimizi en son yıkayacağız. Boyamamız bittikten sonra. Anladın mı?
Ondan sonra ben bunu yapacağım.
Tamam.
Anne yeter ya.
Az kaldı kızım. Bunu sen koymak ister misin deftere?
Evet. Anne ya yoruldum. Yattı.
Bırakır mısın o zaman?
Şunları da yıkayalım, ondan sonra ben şunu yapacağım. Tamam mı ya anne? Ama bunları kaldırmayacağım.
İçin temiz.
Yani bir şey olmaz öyle şey yaptı şey. Bu çocuk şeyi ya.
Anne ya.
Tamam bir dakika kızım. Başlayalım. Anneciğim tutar mısın? Bakalım bu sefer hangi model çıkacak? Böyle yapalım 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 yapalım, bastıralım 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 bastıralım. Tamam mıdır? Oldu mu acaba?
Alo.
Hadi bakalım. Ama ipimizi çekeceğiz ipimizi önce. Unuttun mu?
Evet.
Çek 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 kızım, çek kızım, aferin. Bence çok güzel bir resim yaptık. Ha.
Bakalım.
Ben çok beğendim.
Bunu da çok beğendim. Ya anne sıra bende ya.
Tamam, sıra sende. Şimdi de çektiğimiz video, çektiğimiz, yaptığımız resimlerimize bakalım.
Ama sonra.